Ham dostlar, mən Murad. Hamça salam dostlar, mən Aylin. Dostlar, görmüş olduğunuz kimi mən e, e, bir şey yüklədim, mod. Bu modda e, görmüş olduğunuz kimi bununla, bunlarla nədirsə ki, blok, yəni şans blokları biz baxaq e, qəşəng şeylər çıxarda biləcəkmi, şansımızda nələr çıxacaq? Gəlin istəyirsinizsə videomuzu başlayaq. Dostlar, mən də e, bu Məni endirəndə istədim YouTube kanalında ilk e, paylaşımdan sonra kəşf eləyim. Hələ kəşf edəməmişəm, görmüş olduğunuz kimi belədir. İlk şansımıza baxaq nə çıxacaq. Qırdım. Bir dənə qazma çıxdı, yaxşı. Bu nədir? Verimlilik. O qədər də güclü deyil. Bax, bu qəşəngdir. Qəşəng oldu. Mən indi bozum. Ə məsəçin ailənin şansına bunu qıraq. Baxın bunu. Qır. Ailə şanslı pişiklə çıxdı və ailə pişikləri çox sevir. Məncə ailə töyündü. Hə. İndi dostlar bu sizin şansınızdır. Bunu sizin şansınızı açıram. Baxın bunu. Girdim. Baxaq nə xəyallar çıxdı. Sihirlər çıxdı. Nə yaxşı. Sıçıran zarfıma iksiri. Şanssızda dostlar e, pis şey çıktı ama e, bir yoktu. On sizin şanssızda her şeyler atacağım. Şans blokları. Başka görek. Bu da sizin şanssızda atıram. <laughs> Aha iyi çıktı. Aha iyi onu kovak. Kovak gelsin. Allah. Uy. Ne yapıyoruz dostlar? Neyse. Buradan biz... <laughs> Teşekkürler çıkardı miyiz? TNT çıktı. TNT ile bu öldürebilirlik. Çok teşekkür. <laughs> ben <laughs> bir şey mi okşadım? Böyle durup bakır. O patlamışsın dostum. Zinci dedik. Burada patlayar. Patlam başlayacak. Tezgaşa. Bu mersansın olsun. Örümcek şey çıktı hadi sen şansa. Git bak. Başka mı? için. bir şey öldü. Bir şey. Bir şey öldürsen bunu öldürdün. Ben öldüreceğim. Allah Allah. Canım çok acıdı. <laughs> kırmızı şans blokları çıktı. Bu ne şansım olsun şans o canı çıktı. Ev tıkabilirsen. <laughs> Bu da dostların şans. Çapa çıktı. Tuna tuzağına gidelim. canım çok az. Canım çok az. Haydi öldük. Öldüm. Neyse. Burada malzemelerimiz hala durur. Açık bir dolazım olan altın elime. Bakın aldım. Başka. Sandık var. Yok ki sandık. Çok Zır Zırh çıktı. Buradan e, buna bunu aşağı Buradan kılıç çıktı. Bunun adını koyak. Ve buradan da şans blokları çıktı. Bunlara bir bakak. Önce bu yaxşı e, bunlar giyinelim. baxaq. İndi başlayın, dostlar, zırhlar giyindim. Yakıştı mı? <laughs> Devam edek. Bu Ne şans, bu? Olsun. Hello. Ne, ne? diyor? O bulantı. Bulantı. şey çıktı. Evet, Başım evet. döndür <laughs> Adam Bak. başını döndürecek. Başımın dönmesi kesin. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ve bitti. Klientleri Şimdi bu da. Düşmanlar olabilir. Dostların şansı var. Önce bunları aldım. Al al al. Şimdi kimin dostlar şansına hele ki yakışıklı çıkmadı. Hele ki. Bəs bunu açaq. Çıkmadı maalesef. <laughs> al kalkan. Kalkan çok tehlikeli. En iyi paslanmaz mı Bakın bu, görelim. Paslanmaz şansını. Aha TNT anti çıktı. Parta parta Part part kaç kaç. kaç, kaç. Ne part Bu kadar part sadece bu kadar TNT çıktı. Aa ne part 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 Şansımı part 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 Uçtum. part Bu mənim şansım olsun. Bu nədir? Çoxlu taxta materialləri çıxdı. Mənim nəyimə lazımdır onlar? Burdan dostların şansına. Baxaq burdan nə çıxacaq. <laughs> Oha, mızraq çıxdı. Gəşəkdi, <laughs> gəşək. Mızrağa baxın dostlar. Bunu necə yene... canlı yoxdur onun üçün. Baxaq bunu. Bunu öldürəcətdim çandanları onunla. Bax bu düşmandır. Düşmanı öldürəcəm olmadı. Sindirləndim, mən qaçdım. Qaç, qaç, qaç. Burda bir yapı var, o mən çatmamışam, dostlar. Baxaq. Bu nədir? Kim elib qaçdı? Bu nədir görsən? Bunda. Aa, tit çıxdı yenə. Şansımız heç yaxşı ilə çıxmadı, dostlar. Bu da hamımızın şansı olsun. Yaxşı. Bu hamımızın şansına. Baxın. Bu yox, bu yox. Baxın bu. Bütün bu olsun. Çox şey var, dostlar. Patladı böyle. Açtım. Ne de bu? Bu ne? Aa, golem malzemeleri çıktı. Golem cadı bilerek. <laughs> Onda bir koruyucu golem cadık. Yaxşı şeydi golem. Bizi koruyur düşmanlarda. Hı, yaxşı. Bakın ne oldu? Bu ne oldu? Görmüş olduğumuz gibi. Buradan da bu. Bunu... Bakak. Haydi arkadaşa işe yarar çıkmıyor. almayacağım. Bu defa bak golem sen şansı atacağım bunu. Gitme. Bak sen şansı kırdın. Bizim... Bu ne? Golem iş şansı... olsa köşe glitch çıktı. Bir de çıkmaya golem çıktı. Golemin üstüne atar. Sen koşma sen adın yoksa adıyla golemdi. Yo yo ben koşmamışım. Bizim düşmemiz... Golem golem tur. Golem'in ne oldu böyle? Kaçak mende bizi yiyecek o. Ne oldu? Aha. Çabukluk luk. Çabuk ne de? Yani... Ne de hiç ben de bilmiyorum. Hadi. <laughs> <laughs> Tapınak var burada. Bakalım onda ne çıkacak. Burada eşyalar çıkıyor dostlar. Yani kılıç zat çıkıyor. Bunu kırdım. Bize kılıç lazım değil. Oh, Aa, şey lazım değil. Bəs bizim özümüzdə zəhlər var. Hı -hı, o çok, Bu Anladım. o spawner çıxdı. Spawner çok qəşəng. Spawner nədir? Başka bir canlı spawn eləyə bilərik. Yəni al eləyə bilərik, əldə edə bilərik. Canavar ya canlı. Bir şeyin yoxa çıxdı. Bunu qırmaq üçün qazma lazım. Yox, belə. Oo, ne yaxşı. 3 6 5 7. 7 də şans blow var. O birinci mən oldu. Nədir? Aha zombi çıxdı. Zombi çıxdı. Baş qaç qaç. Ha pis qaldım. Aha. Onda da bunlar. Nə pis səslər var ha. Adam qorxur. Sen niye belçümün adamı? Doku sekiz. Ah, bitti. Bidersin, bitti. bitti. Kırmızıyı kırdım. E, zehirli şeyler. Neredesiz kırm gönlüm tutacak? Baş başte. O oh, yeni uçmak çıktı Yes Göstereyim Bu iyi bağlandı. O ne? Hayda baltı Hangi bizim öldü? Yanır orada. Bize kömeylemedi. Özünü yani? öldürmek istiyor. Bunu da sizin şansınız atacağım. en iyi şey çıkar inşallah. Onu... Yeni TNT çıktı. Yine kaçak. Niye TNT çıkıyor? Bundan karadan Oy Allah, karada ne özümüzde kazak 100% km. O da yanlış. Uçtu bu. Biz de yeter. Bunların hamsi onun içinde hediyeler olur. Oho. Zehirli hırımcık. Defa bunlar çok kaç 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 kaç. Allah Allah yanlış dostlar. Oha neyin içine hapsedip beni Gölüm. Gölüm ölmək istəyir. Ay. Su yoxdur su, burada. Sus, sus, sus. Yerə. Şey, şey Kovala, kov, kov. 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 Kov dedim bilmədin. Of şansımıza köçə şeylə çıxmış. Bu nədir? Bir də mən şansıma uh -huh. yaxşı bir şey çıxdı, pişik. Kovayım şək. Ha, ne çıkacak böyle sen? Akşam bak şimdi fişenk. Fişenk. Ya sönmen Can niye bitmiyor? Dur burada. Dur. Bu ya bitti. Buradan kırmağa devam edeyim Su kova sal. Oha süper şeyler çıktı. Su kova sal. Su kovası. Yoksa su kovası. Yoktu. Yo yoktu. Bedrak çıktı. Almalar yürüyor o zaman. Kızıl almalar çıkar ha? Ha. Bak biri yiyeceğim. Ben <türüyor> de verdi ben de yiyor. Akşam olur. Akşam olur dostlar. <türüyor> Bunları yiyeyim. Hey hamsın sen dön. Ne kadar yedin? Hamsın bitirdin. <laughs> kalmadı mı? Dostlara da kalmadı. Kaldı bak üç tane 9 tane. Sen ne kadar yedin? Bir tane. Aha, bir <gülüyor> tane. <gülüyor> Bir tane. Bir tane yedin. Oha bob çıktı. Bob. Bob. bob bizi koruyacak. Bu da yeni kefiliyeli. Bu da değil bu. Bu da değilmiş bu. Ne karışıyor abi? Ne baksana ya? bizi dövdü. Babanın elinde kumut var. <gülüyor> <gülüyor> Bazı boyu da, <laughs> <boyu> da <laughs> bize satışır. <laughs> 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 bir anda kız bir anda. Buradan. <laughs> yani yemek çıktı. Yo yo kayış çıktı. Yemek çıksa bu da fısa, yok, yok. Hı, evet, sayı. bir sayı yok olur. Biz geldik. Sonra bu senin için açıram. Ya da ben kırım. Kır. Kırdım. Aa bir şey çıktı. Yine. Kara bir şey Ay, çıktı. Ne da? Bir şey yok şiru. <laughs> ne vursan? Ne <Niye> öldürdün? Bir şey mi? Aa bilmedim. O oradan götüreceğim. Bilmedim öldürdüm. ödürdüm. Bir şeyler mi ödürsene? nasıl onun itti? Öy donuz. Aha, canavar. Canavar deyil bu, itdir. İtmə, it oxşuyur o. O ya it yemiş. Ah, iş səndə. Biz səni mə apa. Niyə Bunlar nədir? Bizə donuzlar. Donuz. Hava qaralı dostlar. Bəs indi hava qaralı. Bu nədir? Dostlar, bundan qorxun, <laughs> bəbəşəmədir. Ne yaptın Parta ilə bizə çatdı. Öldü. Ha, yenə niyə burda çatalsan? Partladızam bura. Biz demir partlasınsan, partladırsan. Özümü öldürəcəm, fəda edəcəm özümü. Şansım heç yaxşı ilə çıxmadı. Mənimkinə heç pişiklər çıxdı, sən də sən nədənsə. Onda yaxşı bundur sənin şansımı açıram. Mən qırım, qırdım. Bu ne kovalar çıxdı. Sen demiş ki Su kova çıxdı. Son, dəf de... def, son dəfə dostlar sizin şansınızı açıram. Açıq. Ata. Hadi bu. Oy. Oha. Yeni yanır. Oha yanır. Ne için hapis etmiş? Gürü gürü gürü. Tezden tezden ne oldu? Aha aha aha. Bas bas gırı. bas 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 bas. Bitti. Oh. Yo yo birinde kırmalıyım şah. Neyse biz yandık Murat. Sonumuzda yak şey, altın elmamız var. Dayanıklılık evet. var. Orada denizlik dayanıklılık. <laughs> he <laughs> he he. Başka öldü. Canımız yine azam bey. Ateşi dayanıklılık var. Başka zaman. <laughs> Size Sizin an 3 sizi defa atacağım demiştim. Birincisinde bıçıklı. <laughs> İkincisinde mi atın? İkincisinde dostlar. Dostlar için atın. laqın dostlar üçün. Ha çıxdı? Qazma çıxdı yenə. Bu da hamımızın şansına. Hamımızın hamı. ikimiz basaq. Tamam. Üç, i̇ki bir. Qar və qardaş kən dəyişdik. Aha. Hey, oğlum, bir ketlər çıxdı. Bu da şansına. Bir dənə yaxşı şey çıxmadı ya. Gələn bir də endirmənin şansına baxaq necə çıxacaq. Bax, endirmə sənin şansın var. Onun da endirməndi. O da, ha? Adı indirmendi ha. İndirmendi. İndirmendi. Sen şansına yakış şeyler çıktı. Gözleri bal gözleri. Ha, kay kolam ha. Bu ay kolam ne biyeb? Yo, kolam o öldürür. Ha kolam. Sonda bir işe yaradı. O zaman kolam bu sen var. atın. Ne çıktı? Ne bu? Okular çıktı. O öldürebilir sen. Ha kolam ha. Ha kolam. Neyse. Yemek çıkmadı ne. yiyek. Oldu. Yandır. Bu, bu, bu ora da yemək sıxar, sən yemək yoxdur. Dostlarla mən gəldik. Sən yox. Bilirəm. Yemək çıxartma. Üzümü öldürəcəm də. Heç yaxşı şey elə çıxmadı. Öldürümmü? Öldürmə. Hələ şey, hələ yemək çıxardaq. Yemək yeyəcük sonra. Bunu görüm. Nə çıxdı? O, oho, indi bunun içindən görə bax. Bunu da dostlar aşağısında olsun da. E, neyi atak? Ayakkabıyı atak. Göreyim <laughs> <laughs> şey <laughs> ne çıkacak. Kimin ayakkabısı o? Benim. Sen özün kiraz mı? Hiç ne der mi? Bakalım. Ne çıkacak? yer su. Ne o? o bu? <gülüyor> Aha <gülüyor> dostlar. Başımızdan aşağı elmaslar yağır. Elmas. Elmaslar. Oldu. <laughs> Zengin olduk. Zengin <laughs> olduk. Qana elmaslar başımıza yağmır axı yuxarıda qalb onlar. Baxın gəlir, gəlir. Oyunlar onda yuxarıda. <laughs> elmaslar. Çıç. Evet, 61. İkisi tük oldu. Yuxarıda bir dənəsi qalb amma yoxdur onlar qalsın. Var olduq. Videonun 3 dəqiqəlik oldu. <laughs> 68 dəqiqə oldu. Ha. Altı yama çıxdı yine. Hə, yemə sən onları. Dostlar, mən yiyəcəm. Nə qədər var? Orada. O altı dənədir. Onda 4 Siz dostlar yiyin? Ben Mən özümü öldürəcəm. Biz yiyə, hə? Aha, da özümü öldürəcəm. Dostlar, dostlar. Aha, Neyse, biz Bay bay diyor dostlara. Önce böyle şey diyor. Video uzadı diye video çizeceğim dostlar. Bak. Bak. Sen beni niye öldürdün sen? Tek yedi. Bak niye patlamadı. 5 saatte gözü yedik. Neyse patlamasın dostları sağ ol diye. Yo yo. Eğer ben onda patlayacak ayıp olacak. Sağlaşan da pak diyecek diyor. Sen sağlaşmaya çalışıyorsun ya. Girdim bunun içine. Allah Allah. Bunlar bunlar on yeri. <laughs> Sen seni mi yandır? Sen ben başa düşmedim. Öldünüz. <laughs> <laughs> Dostlar Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Özünüze iyi Bakın. Sağ olun dostlar. Bay bay. Bay bay.